It's the poussière of Ohio, wearing his beautiful chapeau, but who's this caballero? The emperor of the Far West. When he degaines his revolver, he can shoot a fly d'un seul geste. In the desert, there is person, never a coup de téléphone. He's a cowboy, poor and lonesome. Il a pas peur de personne. Pas surtout des Dalton. Il a pas peur de personne.
Neden bizim her zaman dört ayrı kaçış tüneli açmamız gerekiyor Joe?
Seni tembel... Senin yerine tünelini başkasının mı kazmasını istiyorsun?
Yehoo!
Seni... Biraz daha bağırırsan herkes bizi duyacak.
Merhaba beyler. Size kendimi tanıtayım. Brett Elimoni, avukatım. Sizin özgürlüğünüzü sağlamak konusunda kararlıyım.
Eğer fark etmediysen diye söylüyorum, zaten şu anda özgürüz yeşil boynuz. Hapisten kaçtığımızı görüp anlamıyor bile.
Ama ben kanunlara uygun bir özgürlükten bahsediyorum. <laughs> Kimse sizi bir daha hapse gönderemeyecek, hatta Red Kit bile.
Bu adam demin ne dedi?
Red Kit dedi.
Sakin ol Joe. O bunu bilerek yapmadı.
Adam sadece Red Kit dedi Joe.
Kes sesini Avaraj.
Bu, bu...
Biliyorsun Joe, Red Kit'in adını duymaya dayanamıyor.
Evet, ne zaman Red Kit'tense kendini kaybediyor.
Kesin sesinizi! Kimsenin Red Kit dediğini duymak istemiyorum. Bizi bir daha kimse hapse atamayacak mı dedin?
Ay şey ben evet bunu bir kez daha belirteyim. Kesinlikle hiç kimse atamayacak. Hatta şu ismi lazım olmayan kişi bile atamayacak, tamam mı? Şşt, <laughs> şey <laughs> tabii ki masrafları dahil olmak üzere küçük bir ücret alacağım.
Öyle mi? Bu da ne demek?
Ay, yargıçlara da bir parça rüşvet vermek gerek ama merak etme, ucuza çıkacak birini tanıyorum.
Bu adam neden bahsediyor? Ha?
Hücrenize geri dönün çocuklar. Geri kalanını ben hallederim.
Bu Daltonlar tam bir bela. Hep onları izlediğimiz yetmiyormuş gibi bir de tünellerini dolduruyoruz. Ne? Daltonlar geri gelmiş.
Daltonlar yargıç Batcase tarafından davalarına yeniden bakılmak için çağrılıyorlar. Tamam.
Ve böylece Sayın Yargıç işlendiğine sürülen toplam bin sekiz yüz iki suçun bir geçerliliği olmadığını, çünkü çocuklar her tutuklandıklarında kendi inisiyatifine göre hareket eden bir adam tarafından tutuklandıklarını ve onun yeminli bir kanun adamı olmadığını ve bu yüzden insan haklarının çiğnendiğini belirtmek istiyoruz.
Kesinlikle çok güzel söylediniz. Avukat Biri Alamino'nun bu salonda dediklerine kesinlikle katılıyorum. Daltonların tüm suçları resmi olarak silinmiştir.
Evet, şimdi benim ücretim bin dolar artı bin dolar da yargıç için artı yüzde yedilikte bir bahşiş demek ki toplam borcunuz iki bin yetmiş dolar ediyor.
Ee, Daltonlar kaçın! Aman tanrım, kaçın, herkes canını kurtarsın.
Evet, artık vezirine elveda diyebilirsin. Pek akıllıca bir hareket değildi Düldül.
Satrançtaki atlara karşı da belirli bir sempatim var.
Herkes dikkat etsin, Daltonlar kasabaya geldi.
Ne kadar ilgi çekici. Siz çocuklar bir kasabaya geldiğinizde halk hep böyle korkar mı?
Korksalar iyi olur. Aksi takdirde onları vururum. Mesela seni örnek alalım. Sen benden pek korkmuşa benzemiyorsun. Seni vurmamam için iyi bir neden söyle.
Çünkü yanınızda bir avukat olmazsa hayatta kalamazsınız. Mesela şimdi hizmetlerimin ne kadar gerekli olduğunu göreceksiniz.
Ne haber çocuklar? Bu eğlence sona erdi.
Hey Joe, işte bu o. Bu Red e, e, Kit mi? E, evet, e, sen de gördün, adam tam karşında. E, şimdi ne yapacağız peki, söyler misin?
Aa, bırakın ben halledeyim. Brett Alimony, ben Daltonların resmi kanun temsilcisiyim. Acaba neden müşterilerimi rahatsız etme gereği duyuyorsunuz Bay Red Kit, söyler misiniz bana?
Müşterileriniz kaçak mahkumlar. Onları tutukluyorum.
Hayır, tutuklanması gereken kişi sizsiniz. Müşterilerime karşı yöneltilen tüm suçlamalar mahkeme tarafından iptal edildi. Onlar özgür insanlar. Bu seferlik bunu görmezden geliyorum ama müşterilerimi bir daha rahatsız ederseniz sizi dava etmek konusunda tereddüt etmeyin.
Hiç anlayamadım. İsmi lazım değil. Nasıl oluyor da bizi tutuklayamıyor ha? Nasıl? Biri bana açıklayabilir mi?
Yargıç Batcase Dalton kardeşleri serbest mi bırakmış? Aman tanrım, bir bu eksikti.
<laughs>
Dört limonata ve bir soğan çorbası.
O büyük kasedeki soğan çorbasını ben ısmarladım.
<laughs> Hey avukat, biz Daltonların dürüst vatandaşlar olduğumuzu söylediği zaman Red Kit'in surat ifadesini gördünüz mü? <laughs>
Çok iyiydi.
Bunda iyi olan nedir ki?
Bu kadar şaka yeter. Şimdi hemen kaybol yoksa seni delik deşik ederim.
O da ne demek?
Yani onu öldürmek demek.
Eğer dediğiniz gibi ortadan kaybolursam Red Kit sizi bir bankaya saldırır saldırmaz hemen tutuklar. Ama diğer taraftan bir iş ortaklığı kuracak olursak bu iki tarafın da çıkarına olacaktır. Tamam mı? O zaman daha önce de söylediğim gibi sizi kimse hapse atamaz. Hiç kimse.
Daltonlar bankayı soyuyorlar.
Öncekilerden aklansanız da bu sefer yakalandınız.
Ama ama e, aklanmak da ne demek oluyor? Biz beyazlamış mıyız?
Kes sesini Avaret. Bu bize karşı düzenlenmiş bir komplo. Avukatımız gelene kadar hiçbir şey söylemeyeceğiz.
Hmm, bu çok kolay oldu. Bunda bir bit yeniği var.
Şerif sizinle konuşmaya geldim. Çok büyük bir hata yaptınız.
Şuna bak, bit dedim, içeri bir avukat girdi.
Bu adam müvekkillerin bankaya paralarını yatırdıktan sonra e, oradan ayrılırlarken onlara saldırdı.
Tabii herkesin paralarını çaldıktan sonra.
Aa, bu çok büyük bir iftira. Ben size ne olduğunu anlatayım. Çocuklar paralarını yatırdıktan sonra içeri bir haydut girdi. Onlara doğru bir silah doğrulttu. Cesurca bir hareketle müvekkillerim onu etkisiz hale getirdi.
Evet ve banka müdürü de o kadar sevindi ki bize uygun bir ödül vermek istedi. Yani kasadaki tüm parayı. <laughs>
Hı? Biraz önce bankan soyuldu. Sana tanık olarak ihtiyacımız var.
Bankacılık çok tehlikeli. Ben gidip biraz bozayı avlayayım.
Ne kadar ilginç. Söylesene Yeşil Boynuz, nasıl oldu da şu kanunları bana sevdirebildin ha? <laughs> Bunun bir yanlışlık olduğunu söylediği zaman Red Kit'in suratındaki ifadeyi hepiniz gördünüz mü?
Yoksa ortada komik bir şey mi var?
Evet, herhalde artık bana borcunuz olan beş bin yetmiş doları alabilirim. <laughs> Yarın da Santa Fe'ye saldırırız, tamam mı? Oh.
Burada emirleri ben veririm Yeşil Boynuz.
Ay.
Yoksa tabancamdaki kurşunlardan yüzde mi istiyorsun?
Yani benim demek istediğim, ben Santa Fe'ye giden bir treni soyabilmeniz için çok iyi bir kanuni neden buldum, tamam mı? Başka bir şey değildi.
Red Kit, Santa Fe'den gelen tren.
Özür dilerim eski dostum.
Ah, bu aralar beni oyundan soğutuyor.
Seni kuş beyinli. Sana sadece kasayı uçuracak kadar dinamit kullan dedim. Tüm treni değil.
Bu sefer neler karıştırdınız acaba?
Ih, hapse mi giriyoruz?
Ne hikaye ama biraz önce olanlara...
Sakın söyleme. Muhafızlar kasanın anahtarını kaybetti ve müvekkillerin onlara yardım etmeyi teklif etti, öyle değil mi?
Kesinlikle. Şey, kullandıkları yöntem biraz aşırı olabilir ama amaçları kesinlikle zararsızdı.
Ondan sonra da yolcular aralarında para toplayıp cesur kahramanlarımızı ödüllendirmeye karar verdiler.
Muhafız da zaten tanığımızdır.
Bu adam ciddi mi? Ha?
Gitmem gerek. Dağlarda avlamam gereken bozayılar var.
<laughs> Aldığım para giderek artıyor Yeşil Boynuz.
Bence Red Kit ortalarda olduğu sürece bana çok ihtiyacınız olacak.
Red Kit'ten kurtulacağız, sonra da sıra sana gelecek.
Hiç kimseden kurtulmayacaksın. Bu işi senin yerine ben yapacağım. Tabii peşin olarak sizden on bin dolar artı masrafları alacağım.
Siz avukatlar hayduttan betersiniz.
Bu çabuk büyüyen bir piyasa.
Posta arabasına saldırılmış.
Tamam. Gidip bu saçmalığa bir son vermezsem bu oyunu asla bitiremeyeceğiz galiba. Dur tahmin edeyim. Ya Daltonlar size saldırdı ya da kötü bir elle soyunmasına poker oynadınız.
Ya şey, ikinci tahmin doğru.
Hmm. Hadi ama gerçeği söyleyin. Daltonlar mıydı?
Tanıklara baskı yapmak, müvekkillerime iftira atmak. Sizi uyarmıştım Red Kit. Artık sizi dava edeceğiz.
Dalton kardeşler ve Red Kit'in davası başlamıştır. Avukat mahkemeye hitap edebilirsin.
Sayın Yargıç, aslına bakarsanız şu anda burada patolojik bir saplantıyla karşı karşıyayız. Karşımızda kendini bir kanun adamı zanneden bir yalnız kovboy var. Yıllardır müvekkillerinin peşini bir an olsun bırakmayıp onlara devamlı surette tahrik etmiştir.
Ne dediğini anlıyor musun Joe?
Kes sesini Avarel. Bırak da o konuşsun. Bunun için çok para alıyor.
Bu dört sakin yurttaş bu yarattığı rahatsızlıklar yüzünden devamlı surette acı çekmektedirler.
Onların sakin durabileceği bir yer varsa o da hapis.
İşte yine bize saldırdı. Onu linç edin ya da mahkemeden dışarı atın.
Normalde bunu söylemesi gereken kişi benim Bay Dalton.
Mesela Joe'yu ele alalım. Joe en büyük kardeştir, çalışkan ve zekidir. Lütfen biraz daha yaşadığın güçlüklerden bahset.
E, kardeşlerim ve ben e, en basit işlerimizi yaparken bile rahat edemiyoruz efendim. Yapılacak iş listesi sende mi Jack?
Evet. Paraları kap, paraları kap ve paraları kap yazıyor Joe.
<laughs>
<laughs>
Ama daha tezgaha bile yanaşamadan bu kovboy ortaya çıkıyor ve bizi hırsızlıkla suçluyor.
Ve tüm bu olaylar başladığından beri Red Kit'in adını duymak bile ufak çaplı bir sinir krizi geçirmene neden oluyor, değil mi Joe?
Aa, hayır, bu kelimeyi yüksek sesle söyleme.
Red Kit Sayın Yargıç.
Aa,
Red Kit'in adının bile müvekkilinde nasıl bir korku havası yarattığına tanıklık edin lütfen.
Eğer bu bir şeyi kanıtlıyorsa o da Daltonların aslında hapishaneye değil de akıl hastanesine girmesi gerektiğidir.
Bu kadar yeter, mahkemeye saygısızlık ediyorsun.
<laughs> Jack Dalton ifadende davalının devamlı sizi izlediğini söylüyorsun.
Gerçekten çok korkunç. Artık barda bir bardak süt içmeye bile gidemez olduk.
Lütfen, herkes Daltonların nasıl insanlar olduğunu...
Sizin sayenizde bu zavallı çocuklar böyle kötü bir üne kavuştu. Siz olmasanız kimse Dalton'un adını bile duymazdı. Eminim bundan.
Hey, dur bakalım biraz.
Kızdığı için böyle diyor. Ciddiye almayın.
İnsanlar Joe Dalton'u her zaman ciddiye alır.
Oo, Bitirdiniz mi avukat bey?
Evet, aslında bu gibi örnekleri sonsuza dek sıralayabilirim tabii ama sanırım artık burada dursak iyi olur. Gerekli olanları duyduğumuzdan eminim.
Davalı kendini savunsun.
Sayın Yargıç.
Tamam, şimdi kararımı açıklayacağım.
Asın onu. Daha ne bekliyorsun? Buruşuk derili korkak.
Müvekkilimi bağışlayın sayın yargıç, travma geçiriyor korkusundan.
Hı? Ne dedi? Demin bana ne dedi?
Sakin ol Joe.
Konuşmaları onun yapması gerektiğini söyleyen sendin Joe.
Davalı lütfen ayağa kalksın. Red Kit.
Sakin ol Joe.
Joe, William, Jack ve Averell Dalton adlı kişilere saldırıda bulunmak suçundan sizi şu anda itibaren altmış yedi sene hapse mahkum ediyorum.
altmış yedi sene mi dedin? Hepsi bu mu dedin? Bizim sana verdiğimiz paraya onu asman gerekirdi.
Evet. Çünkü biz bu hapishaneleri çok iyi tanırız. İnsan oradan elini kolunu sallayarak kaçar.
Avarel, sessiz ol.
Seni ağır ceza kanadında bir hücreye koyacağım.
Evet, Daltonların kaldığı hücreye.
Red Kit mi? Bu hapishanenin suyu çıktı. Transfer olmak istiyorum ben.
Red Kit kaçmış.
Bu senin suçun. Daltonların tünellerini kapatmamışsın.
Üzgünüm ama anlaşmıştık. Tek günlerde sen kapatacaktın.
Seni gördüğüme sevindim dostum.
Bir an gelemeyeceksin diye korktum.
Hazır Red Kit de hapsi boyladığına göre seni vurmamam için çok iyi bir sebep göster bakalım bana.
Aa, şey, avukatsız bir gün gün ışığı olmayan bir güne benzer.
Ha, bu bir sebep değil.
Ay, size mazeret sağlayabilirim. Bu konuda çok
Mazeret mi? Bu mazeret de ne demek oluyor?
Aa, şey nasıl desem, eğer ikiniz bu aynanın önünde oturursanız herkes sizin aslında dört kişi olduğunuzu sanacak.
Hey Joe, gel de şuna bir bak. Şu tarafta bizimle aynı giysileri giyen iki çirkin adam var.
Aa, işte tabii geri kalan iki kişi rahatlıkla gidip bir banka soyabilir. Bu şahane bir taktik değil mi?
Bu hiç fena değil, değil mi Joe? Sen ve ben gidip bankayı soyarken William ve Avarel de posta arabasını soyup başka yerde olduğumuzu kanıtlar böylece.
Hayır, banka soyduğum zaman benim soyduğumun bilinmesini isterim, tamam mı?
Merhaba çocuklar, yine her zamankinden mi?
Aa, ben herkesin bankayı Daltonların soyduğunu bilmesini istiyorum. Herkesin, herkesin.
Sakın kıpırdama. Temizliğe yardım edeceğim.
Hala senin iyi sebebini duymak için bekliyorum Yeşil Boynuz.
Red Kit hapisten kaçmış.
İşte size iyi bir sebep.
Red Kit mi? Red Kit!
Ee Düldül, ünlü bir kanun kaçağını taşımak nasıl bir duygu söylesene? Oh, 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 ha?
Bilmiyorum, ağırlığın hala aynı.
Evet, gidip şu çocuklara gerçek saldırı nasıl olur gösterelim.
Sesler mahkemeden geliyor.
Bu Red Kit.
Joe, biri gömleğinin arkasına bir şey yazmış.
Hı?
Aa, sende de var William. Jack, sende de var.
Senin kimin yazdığını görmedin mi yani?
Ee, hayır Joe. Herhalde bunu kendi gölgesinden hızlı yazmış olmalı. Zıt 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 bızıt.
Hadi beyler, korkulacak bir şey yok ama.
Biri ceketinize bir not iliştirmiş efendim.
Bugünden itibaren adalet artık eskisi gibi kör değil. Elinde bir tabanca taşıyor, imza Red Kit olamaz.
Ay, ay, ay. Ah. Ay.
Başka yerde iş arama vakti de. Oo.
Hey Yeşil Boynuz, bize Red Kit'ten kurtulma sözü verdiğin için sana on bin yeşil papel verdik. Eğer vücudunda on bin kurşun bulunmasını istemiyorsan bunu hemen yapsan iyi olur.
Ne istiyorsunuz?
Aa, bizi Red Kit'ten korumanızı istiyoruz. O bizim gibi masum vatandaşları korkutan bir canavar.
Ama ben Red Kit'le asla başa çıkamam.
Görevini yap. Bizim güvenliğimizden sen sorumlusun.
Şu anda burada çok güvende olursunuz. Elimden başka bir şey gelmez ne yazık ki.
Bana öyle geliyor ki biz hücrelerde dışarıdakinden daha fazla vakit geçirdik.
Sessiz ol Averel.
Sessiz ol Avarel.
Ay.
Oturan yargıç diye biri olduğunu bilirdim. Ama sürünen bir yargıcı ilk defa görüyorum.
Demek adalete gölge düşürmeye geldin ha?
Şey, aslına bakarsan hayır. Ama senin gözüne bir morluk verebilirim.
Merhamet, merhamet. Benden ne istersen yaparım. Rüşvet yemeyi severim ama yine de korkam.
Yapman gereken şeyi yapacaksın. Yani insanları mahkum edeceksin.
Mahkum mu edeceğim?
Red Kit.
Buraya teslim olmaya geldim. Yargıç benden bu kağıdı sana vermemi istedi.
Ay. Hadi daha ne bekliyorsunuz? Vurun onu.
Ee, silahını verdiğin için sağ ol Şerif.
Bunun anlamı nedir?
Bar sahibi sizi dava etti. elli iki limonata, on dört soğan çorbası için parasını vermemişsiniz.
Bardan aldıkları yiyecek ve içeceklerin parasını ödememek suçundan Joe Dalton, William Dalton, Jack Dalton ve Averell Dalton'u tam dört yüz otuz beş yıl hapsız ağır hapse mahkum ediyorum. Avukat da güneş batmadan kasabayı terk edecek.
Ama ya anlaşmamız benim masraflarım.
Ee, bana şu anda mahkemedeki adaletin işleyişini engellemeye çalışıyormuşsunuz gibi görünüyor. Bunun sonu katran ve tüydür. Sessizlik, sessizlik lütfen. Red Kit'e gelince mahkeme onun kendi kendine teslim olduğunu ve adalete yardım ettiğini göz önüne alarak affedilmesine ve serbest kalmasına karar verdi. Duruşma sona erdi. Üzgünüm, dağa gidip boz ayı avlayacağım.
Washington yolcuları, tüm yolcular hemen trene binsin. Ha? Ne yazık ki katran akıtma kesinlikle yasaktır. Size hasarlar ve cezayı kapsayan bir fatura göndereceğiz.
Hey Daltonlar, ziyaretçiniz var.
Max, Maliye Bakanlığı'nda çalışıyorum. Bazı tren ve posta arabası yolcuları size toplam kırk üç bin dolar ve dokuz sent değerinde ödül verdiklerini bildirdiler. Ödüller kanunen bir gelir olarak kabul edilir ve bu yüzden de vergiye tabidir. Anlaşıldı mı acaba?
Yoksa bir ödül mü alacağız Joe? Ben pasta isterim.
Hükümete iki bin dört yüz seksen bir dolar borcunuz var. İtiraz etmek isterseniz bir avukat tutabilirsiniz.
Avukat, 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 avukat.
Ne?
Hayatım boyunca bir daha asla avukat kelimesini duymak istemiyorum.
I'm a poor lonesome cowboy.